Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Size farımı göstermek istedim. Bakar mısınız? Sami diyor ki ne öyle o Nilgün diyor. Neyse Gümüşlük'e gidiyoruz. Şimdi ben vlogumu başlatayım istedim. Orada görüşürüz. Çok güzel. Gümüşlük'e bayılıyorum. Hadi bakalım. Şimdi Gümüşlük'e gidiyoruz. Şu kızların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle gelin kızlar, şöyle gelin. Ay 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 Miley'im, kumsalım, şuraya bakın.
Bizim Mire'yle çok zıt olmaması.
Biri siyah, biri beyaz. Aynur Sultan da önden gidiyor. Bayan turunculu. Ay bak o da vlog çekiyor. Oo öyle mi? Bak ikimiz de nasıl geziyoruz böyle. <laughs> Ben öyle herkese pas vermem diyor. Artist. Artist Aynur abla. Neyi? Almadım anneciğim.
Ben onu düğünde bile yapmıyorum lan o düğün makyajını. Gel şuraya, çıkar o gözlüğünü. Çıkar.
Hayır, hayır.
Çıkar. Göster şu gözlerini, şuna bakar mısınız? Yeminle bir de bana bakın. Ben onun yanında böyle soluk.
Gel gel gel, seni göstereceğim, gel.
Ne?
Gel.
Beni mi gösterecek?
Şu turunculara bakın.
Dur kapatayım.
Bakın begonvillerin arasında nasıl güzel çıkacak.
Turuncu.
Turuncu turuncu.
Kaktüs bunlar.
Aynur abla.
Yedikleri değil mi?
Anlatıver canım da ben de böyle çekeyim be.
Bilmiyorum. Ne olduğunu bilsem.
<laughs> Hani akşam Mile ile Sami, elleme Mileyciğim yan deler.
Miley, Miley eline. Hayır. Şey, onlar şeyli dikenli.
Yediler ya Sami ile Miley akşam çarşıda.
Evet.
İşte bunun kaktüsün meyvesi.
Sen buradan alma kızım. Onlar soyulmuş, hazırlanmış.
Sakın teyzem bunu sen soyamazsın.
Hadi.
Ja, für Family Park.
Ama bak bak şimdi bak Aynur abla şuradakiler nasıl olmuş görüyor musun?
Also. Ama o bitsin de öyle.
Bak bunları buradan topluyorlar işte.
Ha, aynen.
Kim bilir kaça satıyorlar, akşam kaça sattılar bilmiyorum.
Anne gözlerini çıkarsana. Gözlerin çok güzel.
Hadi Miley, 1, 2, 3.
Sen bana diyorsun ki gözlerin parlak parlak. Bak kumsalcım bana ne diyor? Anne diyor gözlüğünü çıkar diyor. Gözlerin ne güzel diyor. Aytülcüm beğendi. Gel sen de hatıra olsun. Hep Aynur ablayla çekiliyoruz. Azıcık vloguma selam ver.
Herkese merhaba. Aynur ablayı görünce beni unuttu.
Sami var ya. Evet.
Tatil yapıyoruz.
Kumsalcım dikkat edin. Bir şey söyleyeyim mi? Sami tatilin tadını çıkarıyor.
<laughs>
Sabah kalkıyor. Kumsalcım. Tek kaldı çocuk.
Geliyor. O ablamları yok.
Sabah kalkıyor. Kahvaltı ediyoruz. Daha deniz havuzu ne o ayağını soktu ne ben. Kalkıyor. Ondan sonra gidiyor. Biraz kahve içiyoruz. Keyif yapıyoruz. Sonra bugün pazara gittik işte. Sonra geliyor yine yatıyor. Uyuyor odada. Full. Ben odaya bile yemeğini bile odaya götürüyorum yani onu. Bugün diyorum ki oda servisi, kapıyı tıklıyorum. Buyurun diye açtı böyle.
<laughs> Yok.
Tanımadınız gözümü.
Uyuyordum çünkü.
Şimdi geldik bakalım. Aytül.
Şu Zinet ablamın şaheserlerini görsünler. Baksanıza nasıl güzel Zinet ablam bunun üstünü ördü. Bakın Aylin'e. Aylin'inki bebe mavisi.
Aylin dur, Aylin Aylin
Ya dur. İki kız kardeşler biliyorsunuz.
Gel.
Bebe mavisi ördü. Onun mavi örmüş. O kadar güzel ki. Annecikleri yok. Onların annesi benim burada.
Öpüyoruz annemizi burada.
Bak ellerine sağlık. Vallahi harika örmüş. Yengem de dikti bunları böyle. Çok güzel oldu. Şimdi Gümüşlü'ye geldik. Aşağı doğru yürüyoruz. Biraz oraları da çekerim size. Bak ne güzel gözlerim. Aynur abla bak gözlerim ne güzel. Fardan sana da alayım mı?
Yok.
Aşkım niye?
İstemem.
Niye istemem?
İstemem.
Aa.
<laughs> Şaka ediyorum ben.
O zaman ne yapıyorum biliyor musun?
Bana yakışmaz ki.
Şş, o zaman şöyle yapıyoruz.
Bana yakışmıyor öyle.
Sana her şey yakışır. Niye yakışmasın?
Ya Nilgün deme, yakışmıyor işte ya.
Bak şu üstündekileri ben giysem var ya. <laughs> Böyle ominik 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 gezerim.
Bak. Ben bu kızı var ya dövmeden gitmeyeceğim.
Ay mekana bak bak ne kadar güzel.
Lafı karıştırma.
Tamam en son gün döv beni git, tamam mı?
En son gün dövmeyeyim kız, ağlarım o zaman. Gitmedim bir gün önce döveyim.
Aa, bak böyle yapıyoruz biliyor musun?
Barışma şans.
Kızıyoruz kızıyoruz sonra. Aa.
Barışma şansı olsun. Ben de var onlara bak.
Bak size göster. Ben Miley, ay Miley'in güzelliğine bakın. Kuzucuğum.
Nilgünlük hayat.
Bak şimdi Nilgünlük hayat diyor bana her yerde. Ay kızların güzelliğine bakın ya. Maşallah şunlara bakın. Bak mekanı göstereyim size. Şuraya bakın ne güzel begonviller içinde. İlk şurada bakın burada daha hiçbir şey yok. Buradan sonra aşağı iniyorsunuz. Hop böyle takıcılar, o kafeteryalar, balıkçılar, restoranlar. Burası da mesela bir balık evi. Başlıyor. Bakın elbet bir gün bir gün buluşacağız. Benzemez kimse sana. Kumsalcığım dikkat et. Ah bu kumsal var ya. Telefona bakmaktan önünü göremiyor. Söyleyince de kızıyor. Hemen şurası Takı Sokağı. Oradan aşağı sahile iniyorsunuz. İşte o çok güzel mekanlar, o denizin içindeki sandalyedeki masal şeyler, sandalyeler, masalar oralarda başlıyor. Şimdi önce bir takıcılara bakalım. Sami ben sana küstüm.
Yürü yürü yürü, oralarda vlog çek, nasıl güzel yerler burada.
Ya biliyorum orada ama Sami'ye diyecektim ki Sami gel begonvillerin içinde resim çekilelim.
Bana söyle. He, Sami'yle çektim.
<laughs> Sus yürü yürü. Burası böyle sağlı sollu takıcılar. Yani bilmiyorum, ben eskiden de çok severdim böyle takıcıları. Gümüşlü takıcı olsam da hala böyle bakmayı seviyorum yani. Böyle güzel değişik rengarenk şeyler oluyor. Bakın ne güzeller.
Oo, sunum tahtalarının güzelliğine bakın. Çok güzeller. Bunun fiyatı nedir? 500 liraymış ama çok. Ne ağacı?
Zeytin burası her şey.
Zeytin ağacı hepsi. Ay çok güzel. Bunlar? Bunların fiyatları?
Onlar 200 lira, 150 lira değişiyor boylarına göre.
Şunu.
200 lira efendim.
Ay bu da çok güzel.
O 1000 lira. Bütün lira.
Tamam, şu aldığımı bir gösterebilir miyim? Ben bunu aldım. Şimdi beyefendi yağlayacak. Bunu evde de diyor. Arada bir yağlayacağız değil mi? Zeytinyağını. Tamam. Ayçil Hanım biz akşam aldık buzlu badem. Sen almamış mıydın? Hadi afiyet olsun. Şurada çok güzel tasarım elbiseler vardı Aynur abla.
Nerede?
Şu sokak, şu sokağın arka tarafı. Pardon pardon. Şuradan çıkınca arka sokakta. Giderken unutturma, tamam mı?
Giderken bakalım.
Şunlara bakın ne güzeller. Çok keyifli.
Karnın acıktı değil mi? Waffle çok yiyor diyor benim kızım bak.
He, karnın acıktı değil mi? Ay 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 tabaklara bak Aynur abla. Ne güzeller.
Daha değil. Bugün valizimde götürmeyeceğime göre bir şeyler uyduruyorum artık, tarzım değil.
Porselen he. He. <laughs> Tahtadan o da alacaktı sunum tahtasından.
Ya.
Diyor ki baktım valizimde yer yok ki.
Valizim hep kilo.
Baksana şunlara. Ay çok güzel. Abajur yapmışlar. Ay şu ne kadar güzel. Şimdi geçen geldiğimiz yere yine buraya oturuyoruz. Şöyle oturalım mı? Buraya oturalım.
Sandalye alın.
Şuradaki şeyden, fırından waffle kızlara söyleyeceğiz.
Nereye gidelim? Sahilin oraya.
Hadi gelin oraya gidelim. Gelin. Hadi kızlar orayı istiyor.
Aa, ben oraya oturmam.
Onlar waffle, ben şey yiyeceğim, lotuslu pasta.
Sen şuraya sandalye çek yanıma.
Ben bunu geçen geldiğimde de bunu yemiştim. Bu lotuslu kremalı çok güzel.
Güzel mi?
Bak al tadına bak. Bir de yanına cappuccino söyledim. Çünkü Aynur ablacığım cappuccino'yu söylerken bana söylememiş.
Sipariş verirken neredeydi? Su istedi. Ne yapayım? Benim suçum ne? <laughs> Almanya usulü herkes kendi kapısını kendi sipariş versin. <laughs>
Tatlılarımızı yedik. Ben cappuccino'mu daha bitiremedim inanın. Kumsal resim çekilmek.
Annem beni bir tane daha fotoğraf çekecek. Bunu videoda söylüyorum ki kızmasın sonra.
Ama bıktım yemin ediyorum. Belki 1000 tane çektim yemin ederim şu telefonu dili olsa da konuşsa. Geliyorum bir saniye insanlar.
Evet, bunu videoda söyledim. Çok iyi bir fikirdi.
Bak yoksa çekmeyecektim yani.
Yoksa çekmeyecekti, evet. Çok mantıklı.
Nasıl sürebilirim?
Şimdi rujunu sürüyor.
Anne. Bakayım anne.
Heh. Bakın bakın. Bakın böyle bir hizmet var mı yani? Nerede var acaba bu hizmet? Ama İzmit'te bunlar yok söyleyeyim. Bunlar tatilde, tamam mı?
Tamam hadi.
Şu küpleri göstereceğim size. Şuraya bakın. Ne güzel yapmışlar. Bembeyaz boyayıp. Ne kadar güzeller. Al kumsalcığım. Bir daha uzun bir süre resim çekilmek istemiyorum seninle. <laughs> Her yer begonvil. Her yer. Resim çekilmeye bakın. Allah akıl fikir versin sana kumsal. Şuranın güzelliğine bakın. Çok güzel, çok keyifli. Böyle masalarda begonviller. Gerçekten çok güzel. Hadi bakalım şimdi buraya oturuyoruz. Burada kahve içmiştik. Ama şu an tabii yemek saati olduğu için. Baksanıza şunların güzelliğine. Kahveniz de hep böyle sunumlu geliyor. Bakın.
Anne şurada çekilelim mi? Gelsene.
Burada böyle adeta her yer süslü. Şuraya bakın. Ben de size videoyu çekiyorum bir yandan.
Teşekkürler.
Aman Allah'ım, bir pozlar çekildiler, bir pozlar. Hepsi.
Evet.
Biz tam bir kaç poz çekildik?
Ne kadar güzel. Sami ne güzel.
İki. Sami, kumsal hala çekiliyor, bakar mısın?
Seni çekmedi, seni çekmedi, bizi çekti.
Şimdi sen bizi çekeceksin aşkım.
Hayır, çekebilirim.
Buraya gel. <laughs> Geliyorum. Tamamdır, artık gidiyoruz. Gezdik buraları da. Ama en güzel mekan burası, bizim kahve içtiğimiz yer. Tezgah gezmeye bayılıyoruz. Hepimiz. Şunlara bak, ne ciciler. Evet, bu dükkanı çok beğeniyordum daha önce geldiğimde de.
Oh, schön. Ne? Schau, ich schenke dir ein Kleid.
Ha pardon burasıydı. Bak Aynur abla, sana dediğim yer burası. Bakın her bir o kadar zevkli, o kadar farklı ki. Bakın. Hep kimono. Bir kimono dünyası. Bakın şunlara. Şey neydi Instagram adresiniz?
Hoya Bella bir.
Şöyle göstereyim buradan. Bakın, bakmak isterseniz. Hoya Bella 1. Aynur abla, dediğim yer burası işte. Hep kimono diken yer. Bak gel bak.
Ne?
Dediğim yer burası. Hep kimono diyor mu? Bak bayan dikiyor kendisi, görüyor musun?
Ha, kendisi dikiyor.
Ha, orada kendisi dikiyor.
Çok güzel.
Şezlong'un güzelliğine bak.
Evet.
Bir dakika, Aynur ablaya dediğini bir daha söyle.
Ben bunu niye aldım Aynur abla? Bunu böyle tutuyorsun abla. Canını sıktı mı direkt bunu tutması.
Robot.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Güm.
Nilgün, benim vlog izledin mi? Oklava aldığımız vlogu.
Hayır. Ha, onu izledim.
Oklava aldım. Robot ne dedi? Bu oklavayı kime aldın? Bana mı aldın dedi böyle.
Her huyu aynı ya bak.
Ay, huyları aynı.
Şiddet eğilimim var acaba bunlarda?
Aynen. Yok şut edelim ama huyları aynı.
<laughs> Ama bu çok kötü bir şey yani bunun.
Bununki daha ağır.
Ama sen kendin.
Bu Türk iş.
Ama sen de ağırsın.
Bu Türk iş büyük zeytin ağacıyla. Seninki yazık.
Sen
Şey dediğin gibi senin yazık oklavayla.
Ama bak bendeki insanlığa bak, götürdüm kendi zevkine bıraktım. Hangisini istiyorsan onu al dedim. <laughs> Sen de bunu seçtin.
Oo! E ben onu ama sunum için alıyoruz sandım, ne bileyim.
Boş zamanlarında kullanabilirsin öyle. <laughs>
Da güzel.
Dedim ki Aytül'e ben çok çektim biraz dedim. Nasıl çek diye hala yalvarıyor. Biraz da sen çek dedim. Nasıl diyorsun Aytül?
Ay benden beter. Aytül bir de şöyle çek. Aytül bir de Aytül dur dur olmamış. Aytül bir de. Hadi herkes alıyor.
Hadi gidiyoruz, çabuk bizi bekliyorlar.
<laughs>
3 tabak yemek yedi. Vallahi 3 tabak. Pilav üstü döner. Başka ne?
Yok.
Ay, pilav, köfte.
Pilavla köfte. Köfte, salata,
Sonra salata bir kocaman tabak. Sonra döner.
patates kızartması, döner, çiğ köfte.
Yuh ya sen gerçekten hala kilo veriyor. Ben kilo alıyorum. Haydi söyle. Mutlu yıllar, mutlu yıllar size.
Mezara ben.
Gecemi gündüz eder.
Günaydın. Yine aynı yerde odadan çıkıyorum. Ay şuraya bakın, yüzümü yıkadım, sildim, pullar hala çıkmıyor, akşamki yeşil far. Bu arada da böyle yüzümde bir şişlik var. Hayır olsun inşallah. Çok eskiden küçüktüm, burnumda bir sivilce çıkmıştı. O zaman hastanede yatmıştım, böyle çok burnum şişmişti. İnşallah onun gibi olmaz yine. Günaydın.
Günaydın.
Bizim kahvaltımızı alalım bakalım. Şu domatesden ve sigara böreğinden alabilir miyim? Bir tane ondan, bir tane ondan. Teşekkür ederim.
Şuradan iki tane salatalık. Bir tane de domates. Bir tane de tereyağı koyalım.
Salatalık alabilir miyim? Salatalık, bal. Tamam, yeter. Bal, yeşil zeytin. Bir de yeşil nane. Bir de yoğurt bir küçük kaseye neyi koyabilirsiniz?
Tabii kasemiz var.
Sami'cim alır mısın sen yoğurdumu? Yoğurdumu alır mısın? Teşekkürler. Ay benim kameram kirli ya. Burada günde kaç kere siliyorum, yine kameram kirli. Böyle yeşil nane aldım, bal, bir tane sigara böreği, bir tane domates, peynir. O kadar.
Günaydın. Afiyet olsun efendim. Soda alayım derken abla soda koydurdum. Hayır, elma. Ay, şeftali de olabilir bak. Ya elma ya şeftali çıktı, o yüzden soda şeftali ya da elma oldu. Nugget aldım, patates aldım. Sultanlar burada oturuyor, göstermiyorum. Keyif yapıyorlar.
Tabii ne keyif ya, video montaj.
Ha, bir yandan evet video montajlıyor. Evet. Bugün valla biraz böyle miskin. Yani miskin dediğim o locada dedim ya, orada sohbet ettik Aynur ablalarla. Kahve, yemek derken kedicikler çok var burada. Yemek falan derken böyle dediğim gibi dinlendiğimiz bir gün oldu. Şimdi saat 6.30. Ben erken hazırlanıp çıktım. Yemek 7.30'da Aynur ablalar odada. Onlar işte hazırlanacaklar. 7.30 gibi yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra şu taraftan geç. Ondan sonra bugün şey istiyor Aynur abla. Yalıkavak. Yalıkavak'a gideceğiz. Size orada yeni bir vlog başlatacağım. O yüzden şimdi vlogu sonlandırayım ki hemen onları beklerken bir saat hem yemeğe bir saat var. Hemen edit yaparım. Bugün günlerden pazar bu arada. Hemen bu akşam nasipse yine vlog gelecek. Onu editlerim onlar gelirken. Ondan sonra bu akşamınkini yayınlarım vlogumu. Yeni bir vlogu da Yalıkavak'ta başlatırım. Dün de öyle yapmıştım. Gümüşlük'te başladım. Aylin Aysiş hala havuzda. Bir tek onlara kalmış havuz. Oh vallahi oh maş.
Hadi çıkalım diyorum da olmaz diyor.
Acil kolları çok yanmış. Ay inanmıyorum. Kolları var ya simsiyah olmuş.
Gösterebilirsin. Öne dönüyor.
Gösterebilir miyim? Baksanıza şunun kollarına. Ay orada belli mi bilmiyorum. Belli belli, şu ek yerlerine bakın. Ay güneşlendi mi bilerek?
Yani bilmem. Güneşlendim de.
Vallahi çok yanmış. Ben giyindim, hazırlandım. Oh, işim bitti. Şimdi akşama Yalıkavak'a gideceğiz. Yani yemekten sonra. O yüzden orada yeni vlog başlatacağım. Vlogumu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Yarın tekrar görüşürüz.